Herkese merhaba. Pokemon HeartGold'da kaldığım yerden devam ediyorum ve yani önceki bölümde zaten önemli bir şey olmadı ki anlatayım. Tamam, büyük ihtimalle burası. Tamam. Jigglypuff. Hmm. Şunun tipine bak ya. Nasıl mutlu? Sen kol çekebilir misin? Şimdi kol çekebilir miyim? Anladım. Peki şimdi geçebilir miyim? Anladım. O zaman alışveriş merkezinden gideceğim. Hı. Amele yapmış Pokemon'a. Ultra Ball. Güzel. Hala dostum yakalama işlemi yapmıyorum oyunlarda ama olsun yani. Hiç yoktan iyi. Topsuz gezmektense toplu gezmek daha iyi. İyi, tamam.
Umarım bütün bölüm bu yerde geçmez. Sen beni takip mi ediyorsun? Çünkü yani şu anda saat iki buçuk ve gündüz. Bir de okuldan... Ee, yine çıkmaz, yine çıkmaz. Yani bugün okuldan erken çıktım çünkü kar yağıyordu. Erkenden saldılar. Ama var ya, bir de aa bak, dur orada burası kapalı. Bir de bugün beden vardı. Blok ders. seksen dakika. Aslında seksen dakika değil. Belli bir şey sonra içeri girdiğim için. Aslında bahçede zaten kimse kalmamıştı. Sınıftan herkes içeri girdi. Onun için herhalde bir yirmi dakikada içeri kalmış. altmış dakika boyunca, yani bir saat boyunca aralıksız kar oynadık. Bayağı güzeldi. Ve şimdi nereye gitmem gerekiyor? Belki de o yere girebilirim. Hani burası. Lale geliyor. Lale, seninle ne zaman savaşacağım? Mutlu ol, mutlu. Elektrik kullanmaz öyle değil mi? Çünkü elektrik kullanabilirmiş gibi geliyor. Çünkü o bir profesör. O robot Pikachu mu? Gerçekten robot Pikachu'su var. Ve şimdi sana gidip iyileştireceğim minik. Bu tarafta ne var? Kapalı bir kapı. Bir sesimin oldu. Sanki biraz önce içime kaçtı. Sen savaşıyor musun?
Alayım. Bekle sen bir dur. Şimdi tam olarak ne yazıyor bakayım. Bakmasın. Aa, yok ya. Yok yok. Bırak hadi gideyim. Hayır, hayır, hayır. Yapma onu. Patlama. Tamam. Bir an kendini patlayacak sandım. Minik bak hızlı olman lazım. Minik aferin sana. Dur bir dakika. Bu annemle ilgili bir şey demedi. Fotoğraf mı çekeceğim? Olur. Ah! Ah! Çok güzel. Lan! Ah! O, o fotoğraf duruyor mu? Nerede bakıyorum o fotoğrafa? Burada var mı? Ve bu kartı da döndürebiliyorum. Ee, aa, aa, buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan? Ne? Ne? E, ben... Nasıl yani? Dokunabiliyorum. Lan. Dur o zaman. Ne yani? En başından beri bu ikinci ekranda dokunarak bir şey yapabiliyor muydum? Oo, o zaman ben buraya çok güzel bir şey çizebilirim. Hop bir de hop dur bekle, kuyruğu olmadı. Sil.
İdare eder. Güzel oldu. Çıkayım şöyle. Çok güzel oldu. Ama o fotoğrafı nereden bakacağım? Hayır, Pokédex değil. Şimdi. Dur bir dakika, o zaman böyle de dokunabilirim. O, hakikaten dokunabiliyorum lan. Yani artık B'ye basmam gerekmiyor. Bakayım çantamda mı? O fotoğraf. Şunlara bak, dokunarak geçiyorum. Son teknoloji. Tamam, hayır, telefonu kullanıyorum. Şimdi burada yoktur herhalde. Ayarlarda zaten yoktur. Bir de kaydetme yerinde de yoktur. İyi güzel, bak yeni bir şey öğrendim. Bir de o fotoğraf olayı çok güzelmiş. Büyük ihtimalle o fotoğrafı kapağa koyacağım. Şimdi takım iyileştirme. Hazır buradayken o fotoğrafı da bakabilir miyim? Ah, direkt ben kendi bilgisayarım olsun. Foto. Bakabilir miyim? Anam! Şu kadroya bak be! Roket takımı kıyafeti giyiyorum ama hiçbir sıkıntı yok yani. Fotoğrafım var mı? Var. Şu kadroya bak ya. Bu tarafa bakmış mıydım? Buradan girmiş miydim? Fotoğraf sergisi. Olur.
Yok, bir kere yeterli. Ama var ya, bir de size şunu söyleyeyim. Ben Brawl Stars'ı silmedim. Yani evet. Perşembe günü o kutuyu açtım. Bu arada kutunun içinden Horus Boğa'nın kostümü çıktı. Yani bir de ondan sonra pazar günü burası neresi lan? Ben burada roket takımı üyeleriyle savaşım diye düşünüyordum. Her işte. Pazar günü ha, hayır dostum. Kimsenin adını değiştirmeyeceğim. İşte neyse bir yerinde durayım yoksa konuşamayacağım. Pazar günü hani Brawl Stars Twitter hesabından pay- şunu paylaştı. Hani aşamalı yenilenecek yeni güncellemede ve daha öncesinde en yüksek savaşçı kartınız sizde kalacak eski hali. Yenilenmeyecek diye. Aslında istersen yenisini koyabilirsin ama eskisi de senden olarak kal kalabilir dediği için bir şu anda aşamalı oynuyorum. Yani bundan önceki üç ay boyunca aşamalı bir maç bile yapmadım. Şu anda ise aşamalı da Elmas ikiye doğru yeniden kasıyorum. Ondan dolayı oyunu silmedim. Hani böyle oyunu sildim. Yok, oyunu sildim lan. E. E. Bu... <laughs> Allah Allah. Yani buradan ne gereği vardı ki o zaman? Acaba yanlış mı yapıyorum? Çünkü biraz önce Jim'i gördüm. Jim'i direktmen geçtim yani. Belki burada bir şey vardır diyeceğim de burada daha çok eğitici var gibi. Bir orayı biraz daha araştırsam iyi olacak. Yoksa direkt ben Jim'i geçip başka bir yere gideceğim ve takım daha güçlü bir şekilde bu Jim'e geri dönersem de bir anlamı kalmaz. Şimdi radyo. Hmm, şeklimiz de var. Bu binaların hepsi neden birbirine benziyor? Şu şekilde birbirine benziyor. Girebildiğim bütün binaların şekli neredeyse aynı. Yani cin, gym liderini yenmemi istiyorsun da yani gym lideri nerede? Sen bir şey biliyor musun? Radyo. Radyo radyo. Radyo radyo radyo. E az önce burası yok muydu? <laughs> Ya Allah Allah. Ben buraya biraz önce geldim. Hiçbir şey yapamadan geri döndüm. Polis beni içeri almıyor. Çikili paf, çikili paf. Ne habersin polis? E ne yapacağım? Sen bir şey biliyor musun?
Allah Allah. Bu kadın burada mıydı? Ne yapacağım? Allah Allah. Bak alışkanlık olmuş. Hala B'ye basılı gidiyorum. Burada mı bir şey yapacağım? Bu da içeri almıyor. Acaba burada mı bir şey yapacağım? Coin mi? O coin şey coin mi? Evet. Tamam, burada da kumar oynayabiliyorum. Güzel. Şimdi buraya girsem. Lan ne yapacağım yani? Buradan girdim. Beni birazcık daha öteye attı. Hani burası ne içindi ki? Hayır yani fotoğraf çektirebildim. O çok güzeldi. Bakayım bu ne gösteriyor? Ee, ya her seferinde bir şey falan diyor bu ya. Ya bunları daha sonra bir bakarım herhalde. Ya da dur oyunu kaydedip bakacağım. Hani ne olur ne olmaz. Her bir şey evet diyorum ama <laughs> umarım kötü bir şey olmaz. Mini bir yapayım bakayım. Al, ne? Ne, ne oluyor lan? What the fuck? What the fuck? Dur. Ne? Dur, ne oluyor lan? Ana!
Yoksa... <laughs> Bu ne? Yani sana... <laughs> Tipe bak. Ay. Bu ne ya? Oğlum dur, senin bu yine... Birazcık da uğraşırsam olacak. Hadi. Mükemmel. Yer düşünü için. Oo. Oo, tam beyefendiye göre bir yer. Aslında tam da böyle olacak tam bak. Hayır, bu yere gitti. Şimdi sen böyle geleceksin ama şöyle bak. Sen uzayın koruyucususun. Tamam mı minik? Uzayı koru. Ya da böyle so Aa ya da böyle bak. Şöyle dursun ha. Sokakta dolaşmaya çıkan bir beyefendi. Gece saatlerinde. Tamamdır. Evet. Aha. Şimdi ha. Aha. Leslie. Şimdi A B C mod. Direkt ben mi şey ya da dur düz Pokemon desem. Bu ne lan? Ee, Caterpie diyeyim ya. Ha, Konfin Konfin. Falan filan. Caterpie. Çok saçma oldu ya. Allah Allah. Bu yaptığım şeyin nereye gittiğini bilmiyorum ama hayır, bir daha yapmayacağım. Bırak. Çok saçmaydı. Şimdi ben böyle geliyorum. Ondan sonra bu adamla mı konuşacağım? Allah Allah. E ne yapacağım o zaman? Radyo kart diyorsun. Bende radyo yok ki. Radyodakiler de beni almıyor. Sen beni içeri alıyor musun? Sen içeri alıyor musun? Peki ya sen? Olur. Şimdi Tower Map.
Dur, hayır. Evet. Nasıl ya? Gel bir tekrardan sor bakayım. Hayır, bir de iki kere doğru bilmişim. Onu nasıl yaptım ben? Tabii. Evet. Müdürüne kadın. Evet. Aa! Aman, umarım bu sonuncu sorudur. Neyse, sanırım radyo kartını aldım. Bir bakayım da. Evet. Umarım almışımdır. Şimdi şu radyo kartını isteyen kişiyi götüreyim de. Ben gidip bir savaşayım ya. Bari bir önünde bekleseydin de sana kartı verseydim. Gidip bir takım iyileşeceğim. Bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü asıl kayıt şimdiden otuz beş dakika oldu. Ve gym lideriyle savaşayım derken de garanti bir saat olur. Editlesem de kırk dakikaya kadar düşer. Çünkü genellikle savaştan da çok dolaştım. Yani evet, bu bölüm boş geçti ama en azından yeni bir şeyler öğrendim. Ve video da bu kadardı. Hoşçakalın.